Tüm izleyiciler Şevket Çoruh'un diziye geri dönmesini istiyorlar çünkü gerçekten Mesut bu dizinin açık ara en önemli ve en çok reyting getiren karakteriydi. Dolayısıyla onun yokluğu çok belli oluyor fakat bugün sizlerle bir gelişme paylaşacağız. Videoya geçmeden önce Mesut'un diziye mutlaka geri dönmesi gerektiğini düşünenler videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız, sayımızı merak ediyoruz. Yeni sezon başlamadan önce Hüsnü karakterini canlandıran Özgür Ozan Instagram üzerinden bir canlı yayın açtı ve orada Şevket Çoruh'un herkese selamı var dedi. Dolayısıyla aslında Mesut'un bu sezon diziye katılmayacağı böylece belli olmuş oldu. Öte yandan medyada çıkan bazı haberlere göre Şevket Çoruh başka bir projeye başlayacakmış, dolayısıyla şimdilik Şevket Çoruh'un diziye katılması gibi bir ihtimal gözükmüyor. Fakat bize kalırsa, eğer Arka Sokaklar bu sezon final yapma kararı alırsa, diziye unutulmaz bir veda yapmak adına son bölümlerde Şevket Çoruh gelebilir ama bizce bu düşük bir ihtimal. Zaten, Mesut karakterinin ölerek diziden çıkmamış olması da, yapımcıların ileride onun diziye geri dönebileceğine dair bir açık kapı bırakmasıyla alakalı diye düşünüyoruz. Sizin yorumlarınız nelerdir? Sizce Mesut diziye geri dönecek mi? Fikirlerini yazmayı ve kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hoşça kalın.